İnsan. Konteynerlarda %100. Aa burası yok olmuş. Abi çok fena kastı bu arada.
Ha Godzilla kristalleri bıraktı abi. 800 metre.
Alacak mıyız?
Ben iyi çanta olmadı.
Yani iki tane var abi.
Araç geldi.
Yerde.
Kanka Godzilla burayı yıkmış bildiğin.
Abi araç araç araç.
İki tokat. Vay Mehmet abi İlkon.
Gerçi araç fight'ındayız.
Son adamı kestim ha. Ben de son adamı.
Ben de kestim zaten.
Aynen bütün killer sana gelmiş.
<laughs>
Ekran versene.
3 kilim verdim.
Abi bırak yemin ediyorum var ya. Bir şey demeyeceğim.
3 bıraktım abi istem varsa.
Artık bir şey demeyeceğim.
Eğer ben de 6 bıraktım.
Ben de 8 bıraktım.
Eyvallah kardeşim.
Abi gidelim çok açık.
Abi düzgün bir şey yok mu ya? Tamam.
Evet,
3 bıraktım.
evet abi açıl ister misin?
Aa drop drop beyler.
Kardeşim yok yok sen yapıştır.
Abi bir dahaki fight'ta adamlara fişek fırlatacağım ya.
Abi. <laughs> Yapıştır kardeşim.
Fırlat da indirsinler seni.
Mehmet abi.
Ah be Yunus.
Ey. Ay.
Şu
Abi yılan yılan.
<laughs>
Ha?
Abi zıplıyorlar da
Ağaç arkasına vursan abi sen ilk. Ne olur ne olmaz. Kadir gel buraya.
Bunlar şeyler değil mi ya? Burada niye yatıyorlar?
Aa, ha.
kafam acıdı ya.
Kanka
Heh.
Gidelim.
Tugay herhalde ya bu.
Aynen aynen. O yani çünkü şey var onda. Neydi adı ya? Süperstar var ya. O olaydan var.
Tamam gidelim ya.
Çok görünmesek değil mi yan yana?
Gülüm benim. Kolay gelsin. Hadi öpüyorum. Görüşürüz.
Eyvallah sağ olasın. Ne yapıyorsunuz burada?
Eyvallah kanka.
Aynı insan.
Ya öyle rastgele girdim, bir kardeşim denk geldi, oynuyoruz ya.
Ha öyle mi? Tamam size iyi oyunlar o zaman.
O aynen. Eyvallah. Gel sana bir hediye vereyim Ersin. Neredesin?
Oo buradayım. Bak şu benim zıplayan benim.
Ya gerek yok.
Al gülüm.
Teşekkürler sağ olasın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Umarım Arabikler burayı izlememiştir. <laughs>
Lan dedim M24'e salar ama.
Başka ne istiyorsun?
<laughs> M24'e götürdü.
Oraya pusu atmışlar demek.